Büyük Plan kanalımızdan herkese merhabalar. Gazprom ile Türkiye arasında elektronik satış platformu üzerinden ilk anlaşmanın imzalanmasıyla Türkiye, Rusya'dan doğal gazı daha ucuza ithal edecek. Gazprom'un ihracat kolu Gazprom Export, Türkiye ile elektronik satış platformu üzerinden ilk anlaşmasını imzaladığını duyurdu. Şirketten yapılan açıklamada, Gazprom Export, 11 Kasım'da ESP'de yapılan oturum kapsamında Aralık 2020'de Malkoçlar giriş noktasına tedariki öngören doğal gaz satış anlaşmasını başarıyla imzaladı, dendi. Anlaşmanın yaklaşık 700 bin metreküp gaz satışını öngördüğünü belirten Gazprom Export, bunun Türk pazarına gaz satışıyla ilgili olarak ESP üzerinden imzalanan ilk anlaşma olduğunu vurguladı. Kısa vadeli fiziksel doğal gaz satışlarına yönelik ESP, 2018 yılında Avrupalı müşteriler için rekabet koşullarında daha esnek ve piyasa odaklı fiyatlar belirlemek için uygulamaya koyulmuştu. Kasım başında ESP uygulamasına Türkiye'yi dahil edeceğini açıklayan Gazprom Export, Türk şirketleri için ESP üzerinden ilk ihalesini Bulgaristan sınırındaki Malkoçlar giriş noktası için düzenlemişti. Gaz satın almak isteyen şirketler 9-11 Kasım 2020 tarihlerinde tekliflerini sunmuştu. ESP'nin devreye alınmasıyla birlikte Türk şirketlerin, mevcut fiyatlara kıyasla daha ucuza gaz ithal edebileceği belirtiliyor.